Kars denilince zaten ilk akla gelen şeylerden birisi de kaşar peyniri. İşte eski kaşar, çeçil ama küflenmiş çeçil. Bunun inanılmaz böyle seven, bunu yemek için can atan insanlar var. Malakan Peynircilik diye bir dükkandayız ve burası böyle ayak altında turistlerin en çok uğrak alanı olan bir yer. Kardeşimiz Murat Haliloğlu. Tabii Murat benim çocukluk arkadaşımın da oğlu. Burada bu işi yapıyor. Musa Allah rahmet eylesin. Böyle peynirleri dizmiş, amca bir gel sana bir anlatayım diyor. Murat bir anlat bakalım.
Amca peynirlerimizden en çok satılan, en çok tercih edilen peynirimiz coğrafi işaretli Kars eski kaşar peynirimiz. Bir de gravyer peynirimiz.
Hı hı.
En çok tercih edilen ve merak edilen peynirler bunlar. Bunların bir de alternatifleri de var. Orijinal olan inek sütünden 2 yıl kadar beklettiğimiz eski kaşar. Biz bunun alternatifi olarak bir de keçi koyun sütünden eski kaşar yaptık. Bu da bunun alternatifi olarak biraz daha böyle yoğun bir tadı vardır. Kesinlikle kokusuzdur. Normal eski kaşarımızın bir de bir yıllığı var. Bazı müşterilerimiz veyahut da böyle bazı peynir sevenler çok yoğun tadı sevmiyor. Biz bu nedenle bir de bunun bir yıllığını yaptık. Hani bir yıl bekledikten sonra çıkartıyoruz. Bir de aynı zamanda 2 yıllığı var. Taze kaşarımız var. Bunu çok kişi fazla merak etmiyor. Çünkü marketlerde her yerde ulaşabiliyorlar. Ancak tadına bakana kadar asla market kaşarlarıyla kıyasla vurulamayacak bir peynir. Tamamen saf sütten yapıldığı için süt tadıyor bu. Aynı zamanda bir de isli peynirimiz var. İsli çerkez peynirimiz. Bu da taze grubuna giden bir peynir. Bunu da biz ürettikten sonra yaklaşık 45 dakika kadar filtrelenmiş meşe odunu dumanında bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Bu rengi ve bu tadı alıyor. Tamamen temizlenmiş dış kabuğuna kadar bunlar yenebiliyor. Aynı zamanda bizim bu peynirlerin besin değeri açısından da bayağı yüksektir. Mesela gravyerin biz sadece 1 kilogramında 25 kilograma kadar süt kullanıyoruz. Yani gravyerin tekerleri 50-60 kilogram kadar geliyor. Bir tekerinde bu peynirin 1,5 ton kadar süt kullanılıyor. Besin değeri çok yüksek bir peynir. Eski kaşarların da 1 kilogramında yaklaşık 13 kilogram kadar süt kullanılıyor. Çeçil peynirlerimiz var. Deri tulum peynirimiz var şu şekilde. Küçükbaş hayvanların derilerini de muhafaza ediyoruz. Tamamen rahat ve temiz bir şekilde tüketilebilir. Aynı zamanda ballarımız var. Bal ve pekmez. Kars balı var. Kazman pekmezimiz var. Kazman pekmezi şu. Bunlar da bizim Kars'ın balları. Pekmezimizin yanı sıra bir de Kazman yeşil ceviz pekmezimiz var. Bu yeşil ceviz pekmezi de sadece ilaç olarak tavsiye ettiğimiz pekmez. Bunda müşterilerimiz çok memnun. Düzenli tüketimde damar tıkanıklığı ve <clears throat> solunum yollarına birebir geliyor.
Bunları böyle İstanbul'da bazı yerlerde satıyorlar. Şuna iyi gelir, buna iyi gelir.
Evet.
Onlarla ilgili ne diyorsunuz?
Bunun sebebi tamamen yani yan sanayi diyebiliriz kaba tabirle. Bunların içerisinde sütten yağını çekiyorlar. Yani hem az süt kullanılıyor hem de sütün yağı çekiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle mesela dediğim gibi biz bunu 1 kilogramda 13 kilo kadar süt kullanıyoruz. Bu dışarıda diğer başka yerlerde satılan peynirlerin 1 kilogramında yani maksimum en fazla kullanılan süt miktarı 5 kilogram kadar. Hem sütün yağı çekiliyor hem de az süt kullanıyor. Bu sütü de eksik olan sütü nişastayla, ağırlıklı olarak nişastayla tamamlamaya çalışıyor. Süt tozu ve nişasta kullanarak. Bu nedenle tam fazla böyle tadını alamazlar.